Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl kanalınızın adını ve bokunu değiştireceğinizi göstereceğim.
Profilini Resmini.
Kanalım diyelim direkt buradan. Evet. Şimdi buraya basıyoruz arkadaşlar, kanalınızın adınıza. Daha kanal resmi bile yok burada. Ayarlar deyip kaydet. Nedir? Nedir ya? Bu ne oğlum, ben bir bok anlamadım şu an. Ölüme gelene headshot. Bu Akay'ın videosu.
Hepsi benim.
Bok hepsi.
Her şey benim.
Şu video senin mi? Hayır, benim.
O ne? O oyun adı neydi?
Benim. Top kovaya bir şey. Sarının kafa 1 milyon. Neyse, bir şey gösterelim biz.
İtibarı
Şeyi göstermeyeceğim bu videoda. Şu neydi lan?
Şeyi göstermeyeceğim dedi.
Kanalın adını değiştirmeyi göstermeyeceğim. Akay kanalın adını güzel lan aslında bir şey. Şimdi buraya getiriyoruz arkadaşlar.
Vay, Profile bak. Süper lan profil.
Burada bir şey olacak ama niye çıkmıyor? Tamam neyse, kapağı değiştirelim biz.
Kapak. Aslında kapak. Biz
Hadi çık. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Ha tamam.
Mert'imiz
Burada arkadaşlar yükleme yapıyoruz. Aynen, netbook gibi şu an. Giriyor mu peki? Ha tamam, iyi de. Ha, bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin diyoruz arkadaşlar. <laughs> Videolar açmışlar.
Abi.
Resimler. Resimlerde bok yok. Bok yok. Bok yok. Tamam sus.
<laughs>
Bok yok. Hiç. Bok yok. Evet. Bandicam diyelim.
Hiç fotoğraf çekmemiş.
Ben çektim. Neyse, niye yok yani? Pok da açmadım. Neyse, oradan bir şey seçiyoruz ve aç diyoruz arkadaşlar. Sonra işte o buraya geliyor. Kapak fotoğrafımı seç diyorsunuz işte. Sonra oluyor. Şimdi bende fotoğraf yok. Heh, burada ha. Sonunda çıksın. Şimdi vlog oyun vlog yazan zan foto diyelim. Çıkacak şu an buradan. Veya başka bir şey olabilir ama.
Oo, kardeş.
La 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 la. Costa Rica.
Costa Rica.
Hadi ya, uf. Neyse, boş verin beyler. İşte benim dediğimi yapın falan filan. Ne?
İnternet.
Oh yeah. Şu videolara bak, süper be. Akay'ın videosu iki tane, iki tane.
Lan bir tane daha olması lazım.
1, 2, 3. Bunların Akay. Bunlar bizim Akay'la benim. Şu benim, şu benim. Bu da benim.
Yani daha fazla.
Hayır, ikimiz de 3.
Ha?
3. İkimiz de 3 video.
Benim daha free çatlık çekmiştim ben.
Hani?
Evet.
Yok burada ama.
Aklıma gel.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.